Mavi Vatan, Türkiye'nin Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'deki sınırlarını ve deniz yetki alanlarını belirleyen bir kavramdır. Türkiye'nin farklı hak ve egemenliğini içeren deniz alanlarının bütünüdür. Bu kavram Türkiye için çok önemlidir. Peki Mavi Vatan kavramı bünyesinde hangi konuları barındırmaktadır? Öncelikle Karadeniz'i NATO üyesi bir ülke olmamıza rağmen NATO'ya ve diğer savaş gemilerine karşı mümkün olduğunca kapatmak ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin uygulanmasını sağlamak. Adalar Denizi'nde Yunanistan'ın sınırlarını altı deniz milinden on iki deniz miline çıkarmasını engellemek. Yine Adalar Denizi'nde statüsü tartışmalı olan Yunanistan'a devredilmemiş adaların Yunan kontrolüne bırakılmasını engellemek ve şu günlerde en çok konuştuğumuz konu olan Akdeniz'de kısıtlanmaya çalışılan münhasır ekonomik bölgemizi savunmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kollayarak münhasır ekonomik bölgesinin tecavüze uğramasını engellemek vardır. Mavi Vatan yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı en ciddi jeopolitik sorunlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle de en son birkaç yıldır Mavi Vatan'ın artık bir üst boyuta geçtiğini ve Türk diplomasisinin ayrılmaz bir doktrini halini aldığını görüyoruz. Şu anda karşı karşıya kaldığımız en ciddi konu tabii ki Doğu Akdeniz. Çünkü iki binli yıllardan itibaren Mavi Vatan kavramının isim babası olan emekli Tümamiral Cem Gürdeniz'in ikinci Sevr haritası diye adlandırdığı Sevil Üniversitesi'nin hazırladığı bir harita Türkiye'ye empoze edilmeye çalışılmakta. Bu haritada kabaca Türkiye'den yüz elli bin kilometre kareye yakın bir alan gasp edilmek istenmekte. Gaspı yapan Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi olarak görülse de esas aktör Avrupa Birliği olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Avrupa Birliği haksız olarak Güney Kıbrıs'ı iki bin dörtten itibaren A B'ye üye yaptıktan sonra bir anda uzay, hava ve deniz sahalarını genişletme girişimi içerisine girdi. Bilindiği gibi Güney Kıbrıs'ın iki Nisan iki bin dörtte ilan ettiği deniz yetki alanıyla bir anda Avrupa Birliği, Levant sahillerinin ve Mısır'ın komşusu oldu ve deniz yetki alanlarını büyütmüş oldu. Bu aceleciliğin nedenlerini incelediğimiz zaman onlar açısından da haklı gerekçeler görüyoruz.
Bir an evvel zengin doğalgaz kaynaklarının sata çıkartılıp bağımsız bir Avrupa enerji politikasının uygulanmasında öncülük etmek istedikleri göze çarpıyor. Türkiye'nin bu oldu bittileri kabul etmesi tabii ki mümkün değildir. İşte mücadele de bu noktada başladı. Türkiye ilk devlet uygulamasını on yedi Mart iki bin ikide otuz üç derece kırk iki dakika kuzey enleminin üzerinde seyreden ve Güney Kıbrıs adına araştırma yapan bir Norveç gemisini sahadan çıkararak başlatmıştı. O tarihte başlayan bu mücadele, diplomatik çıkmazlarda savaşın dış politika aracı olarak bir seçenek olduğunu koyu bir vurguyla muhataba ileten bir diplomatik araç olan Gambot diplomasisi ile bugüne kadar yürütüldü. iki bin on beş yılından itibaren ise buna sismik diplomasi eklendi. Barbaros Sismik Araştırma Gemisi ile Oruç Reis Araştırma Gemisi işin içine girdi. Daha sonra sondaj diplomasisi ile devam etti. Hepimizin bildiği gibi özellikle Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Fatih gemisinin Kıbrıs'ın bir liman kenti olan Baf'ın kırk beş mil batısında deniz dibine ilk sondajı yapmasıyla Türkiye bir anlamda kıta sahanlığına bayrağı dikmiş oldu. Bu gambot, sismik ve sondaj diplomasilerini en son yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde Libya ile yapılan deniz sınırlandırma anlaşması takip etti. Bunu da hukuk diplomasisi veya hukuk yoluyla Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki en ciddi tezinin hayata geçirilmesi olarak görebiliriz. Bu anlaşma çok ciddi bir fay hattının kırılmasına neden oldu. Bu fay hattı Türkiye'ye empoze edilmeye çalışılan, sürekli olarak Türkiye'ye vurgulanan uluslararası hukukun yanında olun, Türkiye uluslararası hukuka uysun herzeleriydi. Bu anlaşma Yunanistan ile Güney Kıbrıs'ın karşılıklı bir anlaşma yapmasını engellemiş ve hukuki bir gerekçe yaratmış oldu. Anlaşmanın yapılmasını takip eden günlerde Dışişlerince Birleşmiş Milletler'e deklare edilerek onaylandı. Uluslararası hukuka göre de Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'ne göre de geçerli bir anlaşma olan bu akit derhal yürürlüğe girdi. Geçtiğimiz günlerde tekrar yola çıkan Oruç Reis araştırma gemisi için verdikleri demeçler de bunu tasdiklemektedir. Yunanistan ve Güney Kıbrıs ise şu günlerde büyük bir panik halindeler. Geçtiğimiz günlerde tekrardan yola çıkan Oruç Reis araştırma gemisi için verdikleri demeçler de bunu tasdikler nitelikte.
Eğer Doğu Akdeniz'de bir uzlaşma istiyorlarsa taraflar bir araya gelip anlaşmak zorundalar. Fakat bundan da önce Güney Kıbrıs kendisini Türkiye tarafından tanınır hale getirmek zorundadır. Bilindiği gibi Türkiye, Güney Kıbrıs Rum yönetimini hiçbir şekilde tanımıyor ve onunla masaya oturmuyor. Bu yüzden öncelikle Kıbrıs sorununun çözülmesi gerekmekte. Kıbrıs dışında Yunanistan, Mısır, İsrail ve Suriye ile bu konuların konuşulup çözüme kavuşması gerekmektedir. Bunun çağrısı ise her ortamda ve koşulda Türkiye Dışişleri tarafından yapılmaktadır. İçinde bulunduğumuz bu son süreçte ise Yunanistan ve Mısır açıkça ilk ateşi açanın Türkiye olması için uğraşıyor. Türkiye'de bir çatışma halinde ilk ateşin karşı taraftan gelmesini ve haklı tarafı olmayı çabalıyor. Bu meselede taraflardan biri geri adım atmazsa yahut zamana yayılan bir gerginlik hali olmazsa bir hava ve deniz savaşı riski son yıllarda hiç görülmediği ölçüde yüksek. Yunanların bizim dediği sulara girdik. Bu suları bizim ilan ettik. Gerilim son noktaya kadar yükselecek ve Akdeniz'deki enerji kaynakları bölüşülecek. Ancak bu o kadar büyük bir kaynak ki uğruna ülkeler bölünüyor, yönetimler devriliyor. Bizim çok dikkatli ve güçlü olmamız gerek. Dış politikada tek ses olmamız gerek. Allah deniz kuvvetlerimizin ve Mehmetçiğimizin yardımcısı olsun.